Ben Yağmur Altaş, Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi İstanbul Devlet Konservatuvarı piyano bölümü öğrencisiyim. Benim ailemde hiç müzisyen yok. Konser piyanisti olmak istiyorum. Gerçekleştirmeyi çok istediğim bir projem var. Çaldığım tüm eserlerden daha fazla ön plana çıkan, beni daha fazla etkileyen tüm eserleri bir albüme dönüştürmek istiyorum.
Hoş geldin Yağmur.
Hoş buldum.
Şu anda Denizbank Genel Müdürlük binasının içerisinde bulunan Galeri Deniz'deyiz. Harika bir sergi var gördüğün gibi ve muhteşem bir sanatçımız var karşımda. Seni biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. Ben Yağmur Altaş, Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi İstanbul Devlet Konservatuvarı piyano bölümü öğrencisiyim. on dört yaşındayım.
on dört yaşındasın. Piyanoya nasıl başladın Yağmur?
Benim ailemde hiç müzisyen yok. O yüzden beni müziğe yönlendirmek akıllarında olan bir şey değilmiş. Aynı apartmanda yaşadığımız klasik kemençe sanatçısı Neva Gülses benim iyi bir kulağım olduğunu annemlere söylemiş.
Neva ile aynı apartmandasınız.
Evet.
Ne büyük şans. O zaman Neva keşfetti diyebiliriz seni.
Kesinlikle.
Harika.
Neva ile tanıştıktan sonra o da beni arkadaşı olan ilk piyano öğretmenim Pınar Gürle'ye yönlendirdi.
Evet. Çok güzel.
İki sene hazırlanmış oldum yarı zamanlı için. O dönemde çocuk konservatuvarı sınavına da katıldım ve koro bölümüne seçildim. Ee, çok sevdiğim solfej öğretmenlerim Erhan Torlular ve Sercan Büyüketez'le orada tanıştım. Yarı zamanlıyı kazandıktan sonra e, orada Özgür Tuncer'le çalıştım. Şu anda da çok sevdiğim öğretmenim Burcu Aktaş Urgun'la çalışmalarıma devam ediyorum.
Günde kaç saat çalışıyorsun? Nasıl bir çalışma programın var?
Günde ortalama üç dört saat çalışıyorum.
Yurt dışı hayallerin var mı ya da başka hayallerin var mı? Bize onlardan da bahsedebilir misin?
Konser piyanisti olmak istiyorum. Ee, Paris'te eğitimime devam etmek istiyorum. Çok fazla sevdiğim müzisyen Paris Konservatuvarı'ndan mezun.
Ayrıca gerçekleştirmeyi çok istediğim bir projem var. E, hayatım boyunca benim için çaldığım tüm eserlerden daha fazla ön plana çıkan, beni daha fazla etkileyen tüm eserleri bir albüme dönüştürmek istiyorum büyüyünce.
Çok güzel bir hayal bak bu.
Evet, yarı zamanlı çaldığım eserlerden lisansla çaldığım eserlere kadar bir albüm oluşturmak istiyorum.
Çok güzel bir hayal. Kendin beste de yapıyor musun? İlgili misin o alana da?
Beste yapmıyorum.
Senin C V'ni gördüğümde çok etkilenmiştim. Orada bir sürü festival gördüm ve aslında ödüllerin olduğunu da gördüm yarışmalarda. Bize biraz onlardan da bahsedebilir misin?
Bu yaz Nice Konservatuvarı tarafından düzenlenen Uluslararası Yaz Akademisi'ne katıldım.
Hı hı.
Burada Eliane Reis'le çalıştım.
Çok güzel.
Nice'ten sonra üç senedir katıldığım Gümüşlük Müzik Festivali'ne katıldım.
Harika. Gülsin Onay'a da çok selamlar olsun buradan.
Evet.
Yarışmalar, ödüller.
A D S Gülsin Onay Uluslararası Piyano Yarışması'na katıldım.
Evet.
Burada ikincilik elde ettim. Bu sene Mayıs ayında İtalya'nın Orbetello şehrinde düzenlenen Orbetello Uluslararası Piyano Yarışması'nda birincilik kazandım.
Tebrik ederim.
Çok teşekkür ederim.
Çok güzel bir başarı.
Ee, en sonda Kasım ayında düzenlenen Ankara Uluslararası Piyano Yarışması'nda da birincilik kazandım.
Tebrik ediyorum seni.
Çok teşekkür ederim.
Bunlar çok çok önemli ve çok güzel başarılar. En sevdiğin besteci kimdir?
En sevdiğim besteciler diyebilirim.
Tamam, peki.
Robert Schumann ve Johannes Brahms'ı çok seviyorum. Bence besteciler besteleriyle otoportrelerini çizmiş oluyorlar. Ve Schumann da bunun en güzel örneği. Çünkü müziğinde iki farklı karakter ön plana çıkıyor. Eusebius ve Florestan. Bu iki karakter aslında Schumann'ın iç dünyasında çatışan iki farklı benliği olarak görülüyor.
Hı hı.
Ee, Eusebius daha lirik, şiirsel ve büyüleyici bir karakterken Florestan daha kararlı ve sinirli bir karakter. Brahms'ın müziğini de kullandığı orkestra tınılar sayesinde çok seviyorum. Bugün de size Brahms'tan bir eser seslendireceğim.
Harikasın. Ee, ne seslendireceksin?
Opus yetmiş dokuz, iki numaralı Rapsodisini çalacağım.
Yolun açık olsun. Davetimizi de kabul ettiğin için çok teşekkür ediyorum Yağmurcuğum.
Ben teşekkür ederim.